Tekrar merhaba değerli izleyenler. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Bakanım, şimdi Onur Öymen dedi ki Amerika Birleşik Devletleri e, Kürdistan kuracak bölgede. Bu Kürdistan'a işte Türkiye'nin de bir bölümü hani toprak olarak verilecek. Ee, ve işte bu nedenle bizi P K K ile e, şey yapmıyorlar. P K K ile hani mücadele etmemizi istemiyor ve P K K ile barışarak, anlaşarak bir işte yeni Kürdistan'a doğru bir çözüm dayatıyor bize Amerika Birleşik Devletleri diyor. Buna katılıyor musunuz? Onur Öymen'in bu e, sözlerine. Katılıyorsanız eğer e, Türkiye, Türk devleti ve hükümet bunun farkında değil mi? Yani Onur Bey'in bildiğinin ve bize söylediğinin, bu Amerikan planının farkında değil mi? Farkındaysa bunu engellemeye gücü mü yetmiyor? Yoksa engellemek istemiyor, hükümetinde mi işine geliyor, devletinde mi işine geliyor ya da A K P'nin de mi işine geliyor? Bu konudaki hakikaten kanaatiniz nedir ya? Benim de kafam karışıyor çünkü. Hakikaten yani bu şimdi baktığımızda olaylara, yaşananlara, gelişmelere hakikaten Türkiye adım adım bölünmeye doğru gidiyor. İşte koskoca hükümet seyrediyor adeta. İşte silahlı kuvvetler seyrediyor. Ya Türk devleti böyle seyrederek, hatta işbirliği yaparak, benim kanaatim de öyle, P K K ile oturmuş efendim böyle bir ayrışmaya doğru, bir bölünmeye doğru adım adım ilerliyor gibi bir kanaatim var. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi böyle bir noktada işte
Ya da hani çok mu kötümseriz yani, saçmalıyor muyuz?
yani gerçekçi olmak lazım aslında. Kötümser veya iyimser olmaktan öte gerçekçi olmak lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri veya Batı neyse ne derseniz veya dünyanın e, hakim güçleri.
Amerika canım, Batı deyince zaten Batı'nın da sahibi Amerika.
Evet. Bölgemizle ilgili bazı senaryolar hazırlamış olabilirler. Bazı hedefler kurgulamış olabilirler. Bunu gerçekleştirmek için bir takım eylemler yapıyor olabilirler. Bunun içerisinde Türkiye'nin bütünlüğüne zarar verecek boyutlar olabilir. Tamam ama bizim de kendi hesabımızı yapmamız lazım.
Evet. Mesele o işte. Ben hani onu soruyorum.
Yani biz bağımsız bir ülkeyiz.
Bizim hesabımız ne? Yani
Ee, Türkiye Cumhuriyeti olarak ayrı bağımsız bir ülkeyiz. Politikalarımız hiçbir ülkenin ipoteği altında değildir.
değil.
Seçilenler milli iradeyi yansıtmak zorundadır. Halkın, milletin iradesi neyse ona göre politika üretmek zorundadır. Dolayısıyla biz Kendimize bakacağız, ülkemize bakacağız. Yani hangi e, etnik e, farklılık taşırsa taşısın, bu ülkede yaşayan herkes aynı kaderi paylaşıyor. Emperyalist güçlerin bir takım bölgeyle ilgili senaryoları, oyunları ne bize mutluluk getirir ne bir başkasına mutluluk getirir. Nitekim eğer Amerika senaryoları, Amerikan senaryoları bölgeye mutluluk getirseydi işte IŞİD ortaya çıktı.
Irak, Irak mutlu olurdu değil mi?
Yani IŞİD'i ortaya çıkaran yapıda Irak işgalinin var olmadığını kimse söyleyebilir mi?
Suriye mutlu olurdu.
Veya Arap Baharı diye dayatılan, dünyanın dört bir tarafından getirilip Suriye'de, Irak'ta ortalığı talan eden, yağmalayan muhalif grupların varlığının IŞİD, Nusra gibi kaide unsurlarını ortaya çıkarmadığını kimse söyleyebilir mi? Bir bataklığa dönüştü orası. O bataklıkta, o bataklığı üretenler, o bataklıktaki birine dikkati çekmek suretiyle bu tehlikelidir, onu yok edeceğiz diye IŞİD üzerinden kendilerini kurtarmaya çalışıyorlar. Sorun sadece IŞİD sorunu değil ki. Tüm Suriye'deki, aynı zamanda Irak'taki bu devlete karşı, halka karşı silahlı eylemlerde bulunan gruplar, kişiler, çeteler, terör grupları hepsi bölgeyi, Türkiye'nin de içinde bulunduğu bölgeyi felakete götürüyor. E bunu bileceğiz, bunu bilerek politika üreteceğiz, bunu bilerek devlet olarak, hükümet olarak, cumhurbaşkanı olarak politikalarımızı gözden geçireceğiz.
Peki Türkiye devleti, hükümeti, Cumhurbaşkanı bu konuda sizce yeterli duyarlılığa ve reflekse sahip mi? Yani gerekeni yapıyorlar mı? Mesela Sayın Cumhurbaşkanı şimdi hani hakkını yemeyelim. Zaman zaman en son işte bu Estonya dönüşü üst akıl işte planlıyor bu işte bizim sınırımızı karıştırıyor falan diyerek Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı bir hani bir ne diyeyim böyle hafif bir başkaldırı ya da hafif bir itiraz sisteminde bulundu üstü örtülü bir şekilde. Amerika'nın bir takım dayatmalarına karşı direndiği izlenimi vermeye çalışıyor Tayyip Erdoğan.
İşte ben aynı şeyi göremiyorum. Aynı şeyi göremiyorum. Zaman zaman kamuoyundaki rahatsızlıkları bildiği için içeriye konuşuyor. Yani iç, iç politikaya yönelik olarak konuşuyor.
Politik, iç politika yapıyor.
Ama ortaya koyduğu politikalarda, uygulanan fiilen var olan politikalarda ise dışarıyla son derecede uyumlu bir çizgiye oturuyor.
Uyum.
Şimdi diyor ki Suriye'de mesela Esad gitmeli. Tamam, IŞİD de bir felakettir, IŞİD de yok edilmeli ama Esad da gitmeli diyor. Ilımlı muhalefet desteklenmeli diyor. E bakıyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri de benzer şeyler söylüyor.
Yani bu sağlıklı bir şey değil ki. Bakın, bir ülkede kamu otoritesini, devlet egemenliğini zaafa uğratırsanız o ülkede hiçbir şey dikiş tutmaz. Kamu kuruluşlarında çalışanlar işsiz kalır, tarlalar ekilemez güvenlik sorunuyla, e, çiftçi gelirsiz kalır, esnaf faaliyetlerinde bulunamaz. Sonunda o ülkede eli silahlı çetelerin yağmalar yaparak geçindiği, ayakta kalmaya çalıştığı bir ülke inşa edersiniz. Milyonlar o ülkeden göç eder, sonunda bir felakete dönüşür. Yani ben Suriye'ye baktığım zaman Esad gitsin demek, on sene sonra Suriye'de ölenlerin sayısı beş milyona çıksın demektir. Ve Suriye'yi dışarıdan gelen teröristler yağmalasın, bir terör kaynağı haline dönüşsün, Türkiye'ye de zarar versin demektir. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin de, Irak'ın da, İran'ın da bölge ülkelerinin bu bataklığı birlikte konuşmaları lazım.
Konuşamıyorlar.
Amerika okyanus ötesinde, Avrupa bölgeye uzak. Onlar teorik konuşuyorlar. Kendi görüntülerini düzeltmeye çalışıyorlar. Bölgedeki sorunları bizim gibi, Türkiye gibi doğrudan yaşamıyorlar. Doğrudan bu felaketin tehdidi baskısı altında değiller. Aynı baskıyı, aynı tehdidi, aynı riski yaşayan bölgede ülkeler var. Bu ülkeler kimdir derseniz Irak hükümetidir, Irak'ın kendisidir, Suriye'dir, Suriye devletidir, İran'dır, Türkiye'dir. Dolayısıyla bölge ülkelerinin işbirliği yapması lazım. Türkiye'nin de şu ana kadar izlemiş olduğu politikayı, aman Esad Esad diye dört sene önce başladı, tamam Sayın şu andaki Başbakan Davutoğlu e, ve aynı zamanda şu andaki Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, ama politikalar sürekli dinamiktir. Her gün yeni bir olay ortaya çıkıyor. Her gün hadiseler yeni bir noktaya doğru gidiyor. Bu ortamda şu ana kadar izlediği politikaları Sayın Davutoğlu'nun da Sayın Erdoğan'ın da gözden geçirmesi lazım. Ben vaktiyle şunu dedim diyerek politika olmaz. Bir ülkenin menfaatleri böyle korunmaz. Bu felaket ortada. O halde Türkiye'nin yapacağı şey İran'la sıkı işbirliği yapacak. Irak'la, Suriye'yle, Esad'la, şu andaki Irak devletiyle görüşmeleri yapacak.
E, Şam, Bağdat, Tahran, Ankara işbirliği.
Bölgedeki su... Evet. Bu, evet. Şam, Bağdat, Ankara, Tahran.
Tahran işbirliği.
Görüşecekler, konuşacaklar. Bu doğrudan bizi ilgilendiriyor.
Ama hiçbiriyle de iyi ilişkiler içinde değil Türkiye.
Ma- maalesef yani bu,
Ya bu konu, bu sorun nedeniyle de iyi ilişkiler değil. Hep, hepsiyle çatışıyor.
Şu anda farklı bakıyor olabilirler.
Yani şey, hı hı.
E, politikaları birbiriyle çelişkili olabilir.
Amerika'ya yakın duruyor gibi.
Evet, politikaları çeli, birbiriyle çelişiyor olabilir. Ama konuşmakta fayda var, tartışmakta fayda var.
Hı hı.
Ya doğrudan bölgeyi ilgilendiriyor bu. Bölge ülkeleri ne, neden bir araya gelmezler?
Ya, toprak bütünlüklerini ilgilendiriyor bu saydığımız ülkelerin toprak bütünlüğünü ilgilendiren bir sorunla karşı karşıya bu dört ülke, yani Türkiye'de dahil bu dört ülke.
Evet, evet, evet. Ve bu e, Türkiye'deki P K K sorunu, bu barış süreci dediğiniz hadise de bu bölgedeki bu, bu bataklık haline dönüşen ortamdan bağımsız değil.
Peki Sayın Bakan, burada
Artık P K K sorunu bölgenin koşullarıyla birlikte bizi rahatsız etmeye başladı.
ben şunu, ben şunu merak ediyorum. Ya şimdi bunu biz ya biz bile hani elimizde bir istihbarat yok, ciddi veri yok, devleti yönetenler bizler değil. Şimdi bunu böyle sohbet ederken şey yapıyoruz, tespit ediyoruz. Amerika Türkiye'nin de toprak bütünlüğünü riske eden bir plan uygulamaya çalışıyor diyoruz. Değil mi? Bunda mutabıkız.
İnşallah öyle değildir.
Ama öyle görünüyor.
Yani yorumlar oraya gidiyor.
Öyle. Öyle işte Onur Öymen deneyimli bir diplomat, deneyimli bir siyasetçi. Bunu açık açık söylüyor. Benim de hani o konuda Onur Bey'le hani aynı düşünüyorum. Peki bizim devlet ne yapıyor? Ya işte Tayyip Erdoğan hani zaman zaman işte Obama'ya ya da Amerikan yöneticilerine işte üst akıl bizi karıştırıyor falan diyerek böyle hani meydan okuyor ya da direniyor görüntüsü veriyor. Ama aslında hep Amerika'nın hakikaten taleplerini uyguluyor. Yani hani işbirlikçi demek hani olmaz da işbirliği mi yapıyor yani Amerika ile Amerikan planının uygulanması için, Türkiye'yi de bölmeyi hedefleyen Amerikan planının uygulanması için bir işbirliği içinde mi? Ya da kendince e, hani Türkiye'nin menfaatlerini uyguluyor mu? Ya o konudaki samimi kanaatinizi ben merak ediyorum.
Yani e, direniyor görünen, e, göründüğü.
İmkanları mı yok ya da direnme gücü mü yok Türkiye Türk devletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin?
Şimdi tabii e, dış politikada, dış ilişkilerde e, kartlarınızı gözden geçirirsiniz. Gücünüzü ölçersiniz. E, süreçleri doğru idare etmeye çalışırsınız. Mutlak gördüğümüz gibi olmayabilir bazı şeyler. Ama bununla birlikte senin özgün bir tavrının olması lazım. Bunu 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 koruyamadığın takdirde hiçbir şey olmaz. E şimdi e, ben Türkiye'de P K K sorununun artık IŞİD, Suriye muhalefeti, İran içinde bulunduğu durumdan e, ayıklanarak anlatılmaya, anlaşılmaya çalışılmasının doğru olduğu kanaatinde değilim. Üreteceğiniz politikaları da buna göre tekrar gözden geçirmek zorundasınız. E bakın, bu barış süreci dediğimiz sürecin iki, bu iki tarafı var. Bir, P K K silahları bırakacak ve kendini feshedecek. Bu barış süreci dediğiniz bu değil mi? İkincisi ise işte iktidarın yapacağı bir takım demokratikleşme e, programlarıdır gerçekleştireceği.
Bu hükümetin yapacaklarını bir tarafa bırakalım. E şimdi P K K boyutuna baktığımız zaman e, Türkiye sınırından kendi elimizle şu anda elinde bulunmayan daha gelişmiş ağır silahlara ulaşmasına yönelik koridorlar açıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri diyor ki IŞİD'e karşı e, P K K'yı silahlandırmak gerektiğinden bahsediyor. Hatta geçen haftaydı e, Irak Başbakanı açıklama yaptı. Dedi ki bizim açımızdan P K K Yezidileri kurtaran, IŞİD'le savaşan bir güçtür. O bakımdan biz farklı bakıyoruz dedi. Yani şimdi öyle bir noktaya geldik ki barış sürecinin nihai amacı silahları bırakmak olduğu halde tüm dünyanın daha güçlü silahlarla donatmaya çalıştığı bir P K K var ve Türkiye'de bu politikayı destekliyor.
P K K sürükleniyor en azından.
Destekliyor işte geçen e, Peşmerge <coughs> vasıtasıyla Kobani'ye e, koridor açarak sağlanan silahlanma dolayısıyla bu e, dünyadaki algının Türkiye tarafından da desteklendiğini gösteriyor.
Destekliyor. P Y D'ye koridor açarak.
E şimdi o halde burada bir yanlışlık var. Nedir o yanlışlık? Bu barış süreci denilen süreçte hükümetin yaptığı yanlışlar var. Bu yanlışlar sonunda getirmiştir Türkiye'yi bu noktaya. Ben doğru, do, dolayısıyla bu ortamda bu barış sürecinin tıkandığını düşünüyorum. Yani bu sürecin yürütülebilirliğinin kalmadığını düşünüyorum.
Erdem, Erdem Gül, sen ne diyorsun? Ya barış süreci P K K ile hükümet arasında yürütülen barış süreci tıkandı mı? <clears throat> Bir de bu yani Amerika Türkiye'ye dayatıyor mu bir Kürdistan oluşumunu ve Türkiye buna direnmiyor mu, direnemiyor mu?
Tıka,
Nasıl görüyorsun?
tıkandı mı? Tıkandı mı? Bir e, Abdüllatif Bey'in de verilerden tahmin ettiği gibi bir tahmindir sonuçta. Biz de her birimiz Davutoğlu'nun ya da Erdoğan'ın kafasında olmadığımıza göre tahmin yapacağız. Eldeki verileri okuyacağız.
Bunlar da bir demokrasi sorunu aslında değil mi? Yani şeffaf, şeffaflık yok.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim ama kendilerinin de hatırlayabileceği gibi e, Cumhurbaşkanı'nın ki iktidar partisine yön veren bir ruh hali tüccar siyaseti. Çok önemli. E, kendileri de aslında geçmiş hareketlerinden hatırlarlar ki Özal e, e, aslında çok geriye doğru Milli Selamet Partilidir ama sonraki Refah Partisi Özal'ı o kadar beğenmez. Çünkü pragmatiktir, e, ilkesel değildir. E, sonra beğenenler çıktı biliyorsunuz. E, Erdoğan beğendi sonra. Çok yakınlarda.
Şunu anlatmak istiyorum. Çözüm süreci dediğimiz de budur. Biz bilmiyoruz mesela. Yani orada bir takım görüşmeler yapılıyor. Belki tüccar al, alışveriş oluyor. Biz bunları tamamen hani tribüne oynanan bölüm var, samimi bölüm var, bizim gördüğümüz bölüm var, görmediklerimiz var. Çözüm sürecinin de tıkan dediğimiz bölümleri bunlar tahminen. Yani o yüzden burada esas sıkıntılar var. Yani bu bütün hayatın her alanındaki şimdiki iktidar partisini asıl olarak niteleyen mesele budur. Yani ilkesel olmayan bölümdür. İşte onun içine samimiyeti, samimiyeti, ne kadar uzun yol yürünebileceğini, nereye kadar e, bu iktidarla gidilip gidilemeyeceğini gösteren temel kriterler bunlardır. İlkeselseniz, evet sizi bir e, karşıtınız da ya da sizinle görüşecek olanlar da tanırlar, derler ki bu budur. Bunu diyebilecek bir ölçüt yok. Burada bu, Mısır'da bu, Suriye'de bu, Amerika'da bu gibi bir sorun bu. Bence çözüm sürecinde de böyle bir sorun var. Yani H D P'ye de buradan, H D P'ye, P K K'ya filan hepimiz, bütün Türkiye olduğu gibi bir sürü bir şey söyleyebiliriz. Ama
Bu nereden kaynaklanıyor bu sorun sence? Yani şimdi ama şimdi e, hani Kandil'deki P K K yöneticileri başka şey söylemeye başladılar.
bence iktidardan kaynaklanıyor.
Abdullah Öcalan'ın farklı söylediği.
İktidar ne söylediğini bu konuda net olarak, demeç olarak biliyor muyuz? Ne yapmak istediğini? Yani ben bilmiyorum. Evet. Yani bir e, silahlı hareket, bir silahlı hareket değil mi bu?
Evet.
Silahlı hareket her şeyi isteyebilir. Her şeyi isteyebilir.
Ya Cemil Bayık'ın bugün Yurt Gazetesi'nde röportajı var işte birkaç gündür yayınlanıyor. P K K Kandil'e gitmiş Yurt Gazetesi'nin muhabiri.
Hı.
Cemil Bayık'la röportaj yapmış. Orada diyor ki Cemil Bayık, biz işte Türk devleti bilir diyor. Bizi oyalıyorlar diyor. Biz kırk yıldır savaşıyoruz diyor. dört yüz yıl daha savaşırız diyor. Yani meydan okuyor.
Tabii.
Yani biz savaşırız diyor.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ee, yani de, dev, devletle sürdürdükleri bu e, müzakerenin e, kesintiye uğradığını
Hayır, bizim muhatabımız kim? Hayır, benim açımdan ben mesela gazeteci olarak şöyle bakarım meseleye.
söylemek.
Evet. Yani karşımızda bir hükümet, devlet, tek parti iktidarı ve devlet var. Dolayısıyla devletin bir ortaya koyduğu bir dosya var. Diyor ki ben çözüm süreci götürüyorum. Bu meseleyi bitireceğim. E, o halde ben ona bakarım yani. Ha, H D P'ye, P K K'ya zaten hani söylenecek söyleniyor. Ama e, hükümetin dosyasında bir zikzak var. Ben öyle bakıyorum.
Evet. Siz ne dersiniz Sayın Bakan?
Yani aslına bakarsanız tekrar makarayı geriye e, sarıp da
Tıkanma. Ya da bu tıkanma görüntülerinin e, yani şeyinde altında acaba iki bin on beş seçimlerinin yaklaşmakta olması ve A K P'nin e, hani kamuoyundan bir e, müeyyide gelir sandıkta işte P K K ile e, müzakere nedeniyle halk bizi cezalandırır endişesi de var mıdır sizce?
aslına bakarsanız seçim dönemi yaklaştığında hem B D P hem de E, A K P ihtiyatlı davranıyor.
A K P?
Dolayısıyla her iki partinin de oy almaya, seçimlerden iyi çıkmaya, mecliste güçlü olmaya ihtiyacı var. Bunu karşılayabilmek maksadıyla da daha ihtiyatlı davranıyor. E, bu seçimler de yaklaşıyor. Yani iki bin on beş seçimleri de yaklaşıyor. Dolayısıyla e, iktidar partisinin mümkün olduğu kadar e, süreci sürüncemede bırakmaya çalışacağını düşünüyorum. Buna karşılık da e, aslına bakarsanız kendisine de zarar vermeyecek şekilde B D P'nin de mesafe almayı arzulayacağını düşünüyorum. Ama bir kırılma e, ve bu iş bitti havasına iki tarafında e, işi götürmeyeceğini düşünüyorum. Fakat böyle bir hassas noktada süreci nasıl yönetirler ondan emin değilim. Ama bana kalırsa asıl e, yanlış şuradadır. Siz bir iktidarsınız. Sizin elinizde her türlü e, vasıta vardır. Sosyolojik, psikolojik e, anketlere dayalı çok detaylı, ayrıntılı anketler yapma imkanınız vardır. E, vatandaşlarımızın taleplerinin ne olabileceğini görebilirsiniz, tespit edebilirsiniz. Ve buna göre de nasıl bir yol haritası çizerseniz, nasıl bir demokratikleşme gerçekleştirirseniz bölgedeki insanımızın duyarlılıkları ve talepleri karşılanmış olur. Bunu belirleyebilirdiniz. Ve buna göre de devlet olarak kardeşim benim bir demokratikleşme programım var. Bunu birileri eline silahı aldı da bana dayatıyor, onun için yapıyorum demek yerine tamamen politikası olan, geleceği planlamaya çalışan bir siyasi iktidar havası içerisinde, kararlılığı içerisinde siz bir demokratikleşme paketiyle ortaya çıkabilirdiniz ve tüm bölge insanının e, tatmin olacağı, memnun kalacağı e, bir ortam hazırlayabilirdiniz. O zaman o eli silah, silahlı grupların da tabanı kalmazdı. Ama öyle başlamamıştır. Halkı bir tarafa bırakmıştır. Vatandaşı bir tarafa bırakmıştır, itmiştir ve demiştir ki işte, işte yani Kürt vatandaşlarımızı temsil eden P K K'dır, ondan anlaşacağım demiştir.
P K K ile anlaşacağım.
Böyle bir yaklaşım yanlış. Ve sonra şöyle bir algı ortaya çıkmıştır. Ortaya çıkan her yeni adımı bu iktidar silah zoruyla yapıyormuş gibi algılanmıştır. Hem Ülkenin doğusunda hem de batısında.
E şey pek yani şeyde değil yani gerçekliği de var.
Ve bunun sonu yok.
Yani P K K silah zoruyla bu müzakere sürecinde ilerliyor. İşte en son altı yedi Ekim şeyi e, ne olayları değil mi? P K K bir çağrı yaptı. İşte şey Kürt vatandaşların sokağa inmesini, eylemler yapması çağrısında bulundu ve Türkiye'nin bütün illerinde şeyler yaşandı. Yani bir takım hatta eylemler yaşandı ve hatta otuz dört vatandaşımız da öldü o eylemlerde.
Eylemler.
Sonra yine Abdullah Öcalan'ın yardımını istedi hükümet. Abdullah Öcalan açıklamalar yaparak o eylemleri sona erdirdi. Yani hükümet tekrardan eli o eylemler sonucu eli zayıflamış bir şekilde tekrardan P K K ile aynı masaya oturdu herhalde.
Ya bir de şöyle bir şey.
Maalesef yani sürekli olayların her aşamasında tekrar masaya oturma ihtiyacı hissettiğini de ifade ediyor. O son olaylardan sonra olaylar ortaya çıkınca hemen e, İmralı'yla görüşmeler yapıldığı, oradan yardım talep edildiğiyle ilgili haberler biliyorsunuz kamuoyuna yansımıştı.
Evet. Hı. Açık açık yapılıyor zaten.
Bu yani sadece siyasal iktidarı değil, devleti de e, zaaf içerisinde gösteren bir durumdur.
Evet.
Bu işin yanlışı burada zaten. Bu yanlıştan
Bir an önce.
Evet.
dönsek desen, vazgeçsek desen <laughs> başlamışsınız,
Evet.
Belki vazgeçilemez de bir noktadayız.
vaz, vaz, vazgeçtim diyeceğim bir
Belki.
Süremiz de azaldı Erdem.
noktada değilsin.
Sen de bir şey yaparsan, top, toparlarsan hızla.
Ben de ben de şöyle bir şey. Ben yani Kürt sorunu diye bir gerçekliğimiz var bizim. Yani
O artık toplumun her kesimi tarafından kabul ediliyor.
bu artık ideolojik filan e, görüşlere bağlı bir şey değil.
Yani bir
Bu bir gerçeklik.
ama kimileri de buna, ben de dahil, ben de yani Kürt sorununa bir demokratikleşme sorunu diye bakıyorum.
Terör sorunu diyenler var. Evet, evet. Tabii ki.
Yani bu hani aynı zamanda Kürt sorunu olduğu gibi aynı zamanda işte Türk şey bir mesela basın basın özgürlüğü sorunu, işte bağımsız yargı sorunu.
Tabii, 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 tabii. Tabii. Hepimizin, evet, ülkenin özgürleşmesi sorunudur bu. İktidar karşısında özgürleşmesi sorunudur. İktidar karşısında. Ee, ama şöyle, Kürt meselesinde de söyleyeceğimiz galiba şu. E, hükümet böyle bir dosyayı götürüyorsa e, bu sadece Kürtlerle kendi arasındaki bir mesele değildir. Bütün bu ülke yetmiş beş milyonsa herkesi ilgilendiriyor. Çünkü hani ölenler var, kalanlar var. Bundan sonraki hayatta diyelim ki başarılı olmazsa şiddet denilen şeyin gene geriye doğru doksanlı yıllardaki gibi faili meçhuller, başka şeylerle hayatımızı birebir ilgilendiren bir şey var. O halde bizim hepimizin, hepimizin sorumlu olduğu bir projedir bu. Bir barış projesi hepimiz istiyorsak tekrar kan, yani sadece başbakanın, cumhurbaşkanının meselesi değildir. Herkesin e, projesidir. O halde hükümet de bu konuda şeffaf olmalıdır. Bizim neyin altına girdiğimizi, neyin e, bir bedelini ödeyeceğimizi ya da ödemeyeceğimizi ya da ne tür bir barışa ulaştığımızı bize detaylı bir biçimde anlatması gereken en önemli konudur.
Yapılmıyor ama o da yapılmıyor. Ya o da
Yani mesele de bu zaten. Mesele de bu. Biz ne olduğunu bilmiyoruz.
ya kapalı kapılar arkasında yürütülen bir şey içindeyiz. Yani bir büyük proje.
O yüzden ben hükümetin diğer muhaliflerini bu kadar burada tartışma yanlısı değilim. Çünkü onlar e, bilmiyoruz biz içeride onların ne, belki de onlara başka söz veriliyor. Biz bilmiyoruz.
Evet. Ee, Sayın Bakanım, katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
Ee, Erdem, çok teşekkürler katıldığınız için.
İyi akşamlar, eyvallah.
Çok sağ olun. Değerli izleyiciler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Programın sonuna geldik ama Halk T V'den ayrılmayın. Kısa bir reklam arasından sonra İsmail Dükel'le gün sonu haber bülteni başlayacak efendim saat yirmi üçte. İyi akşamlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.